14 Mayıs seçimleri için siyasi parti genel merkezlerinde milletvekili listelerinin hazırlanması için yoğun mesai var. AK Parti'de mülakatlar sona erdi. Artık listenin kesinleşmesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlık edeceği üst kurul mesaiye başlıyor. Erdoğan geçtiğimiz hafta 3 dönem kuralını işleteceklerini, seçilmesi durumunda kabinede yeni isimlerin olacağını açıklamıştı. Cumhur İttifakı'nın ortağı Milliyetçi Hareket Partisi geçici aday listesini hazırladı. Listeye son şekli verilmek üzere MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye sunuldu. MHP kesin aday listesini 7 Nisan'da kamuoyuna açıklayacak. Ardından da aynı gün liste Yüksek Seçim Kurulu'na sunulacak.
Uzun, sağlıklı, bereketli ömürler versin.
CHP'de liste için komisyon çalışmaları sürüyor. Aday adaylarıyla yüz yüze görüşmeler yapılıyor. İl başkanlarından da aday adaylarıyla ilgili görüş istendi. Çarşamba gününden itibaren CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun liste çalışmalarına ağırlık vereceği belirtiliyor. Cumartesi ya da pazar günü CHP Parti Meclisi toplanarak listeyi oylayacak. İYİ Parti ise hafta sonunda aralarında İstanbul ve Ankara'nın da bulunduğu 15 ilde ön seçim şeklinde temayül yoklamaları yaptı. Gözler listelerin YSK'ya sunulması için son tarihi olan 9 Nisan pazara çevrildi.